Ne oldu? Ne diyor Serkan?
Şu anda hiçbir şey konuşmak istemiyorum Esma'cığım. İzin verirsen şimdi de ben yalnız kalmak istiyorum, tamam?
Ben her şeyi biliyorum abi. Hatırladım. Beni o yangından kurtaran itfaiyeci Serkan'ın babası Kadir Bey'di.
Evet, öyleydi. E?
Bu kadar mı yani? Verecek başka bir cevabın yok mu? Yani sen Serkan'ı da babası Kadir Bey'i de önceden tanıyordun öyle mi?
Öyle Esma'cığım. Öyle. Yangından sonra Kadir'e ulaşmaya, onu bulmaya çalıştım, bulamadım. Alize buldu getirdi. Kader böyleymiş, tamam mı?
Ama Alize'nin bütün bu olanlardan haberi yok. Yani nasıl oldu ben anlamadım ki. Şimdi Alize e, sana inat biriyle evleniyor. Ama senin daha önceden tanıdığın biriyle. Nasıl oldu bu?
Esma, sonra konuşalım.
<laughs> Tabii ya. Sen ayarladın.
Ben ayarlamadım. Ben sadece olmasına izin verdim, tamam mı? Şimdi sen bana izin verirsen gidip yatmak istiyorum. Kafam kazan gibi.
Alize Serkan'la bu bağınızı öğrendiğinde ne olacak peki?
Öğrenmeyecek. Alize hiçbir şey öğrenmeyecek. Eğer senin böyle bir niyetin varsa...
Abi, yani gerçekten böyle bir şey yapabileceğimi düşünmüyorsun herhalde değil mi? Yani benim vicdan azabım bana yetiyor zaten.
Alize'nin hiçbir şeyden haberi yok. Ne onları tanıdığımdan, ne Kadir'in seni kurtardığından, ne de o yangının nasıl çıktığından.
Efendim Alize.
Neredesin? Yemeğe oturacağız birazdan.
Geliyorum birazdan Alize.
Neredesin şu an?
Bahattin'leyim. Birazdan evde olurum.
Aa, Bahattin'e sakın bir sır daha vereyim deme sonuçta. O da acı çekiyor, biz de acı çekiyoruz. Gerçi bir sırrımız da kalmadı değil mi? Serkan? Orada mısın?
Buradayım.
Ha, e bir Bahattin'i versene, bir şey söyleyeceğim ona.
Markete girdi o.
Ha market demişken bak gelirken ekmek alabilir misin? Ha, bir de yoğurt al istersen. Serap abla yoğurdu mayalamış ama şimdi kesilmesin dedi. Bir de ben sürpriz bir yemek hazırladım. Ayrıca başka sürprizlerim de var. Geç kalma olur mu?
Tamam.
Serkan sen iyi misin?
İyiyim Alize, iyiyim. Hadi görüşürüz.
Nasıl? Beğendiniz mi makarnadan su böreğimi?
Ay ellerine kollarına sağlık. E, hani sen günde bahsetmiştin ya. Ben de aklımda öyle takılı kaldı nasıl bir şeydir diye. Elinde pek lezzetli gelin. Söyleyeyim.
kırk yıllık börekçinin yaptıklarına değişmem.
Ne abartın abartın. Allah Allah kuş kondurmuş sanki. Ne? Makarnayı yağlayıp yemek diye önümüze koymuş. Ay dede Allah aşkına şu ağzını siler misin?
Çok güzel olmuş kızım. Eline sağlık.
Serkan sen niye börekten yemiyorsun? Sevmedin mi?
Ben börek pek sevmem.
Sever sever. De ablasının yaptığı el açması börekleri sever. Böyle yufkayla makarna karışımı nevci belirsiz böreklerle arası iyi değildir.
Yani sevmesen de bir çatal alsaydın bari nezaketen yani. O kadar mı nefret ediyorsun?
Canım istemiyor.
Kızcağız o kadar uğraşmış oğlum. Yani en azından bir tadına baksaydın bari.
Aa evet o kadar uğraşmış. Makarnayı paketinden çıkarmış ablacığım. Sen hiç merak etme aslanım. Ablan sana şöyle halis mulis el açması bir su böreği yapar, afiyetle yersin.
Ben aslında özür niyetine yapmıştım bu böreği. Özenle hazırlanan bir sofranın bir sürü hatayı telafi edebileceğini duymuştum.
Ha şöyle sadede gel. Kim bilir ne kusur işledin ki biz bununla sınanıyoruz.
Sen özür dileyecek bir şey yapmadın. Kendini suçlamana gerek yok kızım.
Ben kaşla göz arasında bir şey mi kaçırdım acaba?
Alize gereksiz alınganlık yapıyor.
Böreği beğenmeyene bak. Hamuduyla götürüyor.
Mecburiyetten yiyorum. Aç mı kalayım?
Ağzını sil, ağzını.
Dede.
Allah Allah. <clears throat> Birini mi bekliyorduk, misafiri mi bekliyorduk biz?
Yo.
Yo, beklemiyorduk. Kim bu münasebetsiz ya? Akşam yemeğinde geliyor.
Allah Allah.
Baba?
Bilmiyorum oğlum, öğreneceğiz işte şimdi.
Efendim iyi akşamlar, afiyet olsun.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Ee, bu ne sürpriz böyle? <laughs>
Sürpriz değil babacığım. Bizzat gelinimiz davet etmiş.
Öyle mi?
Aferin gelinim benim, aferin. Ayakta kaldılar, şöyle otursan.
Ee, ayakta kaldınız. Buyurun lütfen. Buyurun lütfen.
Buyurun şöyle buyurun.
Hoş geldiniz.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.